Herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde atmış olduğum bir tweet üzerine yapmış olduğum araştırmayı sizlere anlatmak istiyorum. Nedir bu? Malum şu anda bir korona sürecinden geçiyoruz ve uzmanların bizden istemiş olduğu belli başlı bazı kurallar var. Nedir bunlar? 1. Mümkün olduğu kadar evden çıkmamamız, evde kalmamız. 2. Eğer dışarıya çıkmamız gerekiyorsa muhakkak sosyal mesafeyi korumamız.
Bana yaklaşmayın.
3. Ellerimizi 20 saniye boyunca iyice dezenfekte etmemiz. 4. Elimizi mümkün olduğu kadar ağzımıza, gözümüze yani yüzümüze dokunmamamız. İşte benim de atmış olduğum tweet bu dördüncü maddeyle alakalı. Bu durumu birçok arkadaşımla paylaşınca arkadaşlarımın da aslında aynı sıkıntıyı yaşadığını öğrendim ve bunun üzerine bir araştırma yapmaya karar verdim. Peki bu kadar söylenmesine karşın neden biz hala istemsizce yüzümüze dokunuyoruz? Belki de insanoğluna bazı şeyleri yapma deyince o şeylerin insanoğlu için cazip gelmesindendir. Ne dersiniz? Neden böyle diyorum? Çünkü aslında bu kurala uymamız gerekenleri söyleyen yetkililer de aslında en az bizler kadar ellerini ağızlarına veya gözlerine dokunuyorlar.
I've been looking around the room here. I can't tell you the number of you who've put your hands to your face in the last 20 minutes or half an hour.
I want to know how many of them are from.
İzlediğiniz kişi WHO, yani Dünya Sağlık Örgütü'nün Acil Sağlık Hizmetleri Direktörü. Peki ya diğer yetkililer?
Hear some of the things about washing your hands and not touching your mouth and your nose and your eyes.
Can you tell me why it took 5 days to test the patient in Manatee County?
The value of hand washing and using sanitizing gels to, if you get the virus on your hands, eliminate it before it finds a way. Don't touch your face. My kids are so sick and tired of me saying if they scratch their face, don't touch your face.
Start working on not touching your face, because one main way viruses spread is when you touch your own mouth, nose, or eyes. And of course, enhance cleaning of surfaces.
Well, we're always saying the common sense of washing your hands, not touching your face.
We're looking at every way individuals come into the country, not just through the...
But one of the key parts to preventing transmission is washing your hands and not touching your face. You know, there's a lot of folks that are trying to ask themselves, do I need a mask?
I think these are very important things. Working hard not to touch your face.
That everyone would have to fill out that would go directly to CDC with that information.
Bunun nedeni duygularımız ile yüze dokunmamız arasında bir ilişki olmasındandır aslında. Nedir bu ilişki? Uykumuz geldiğinde esnerken elimizi götüreceğimiz gibi veya uykumuz geldiğinde gözümüzü ovalayacağımız gibi. Hatta şok ve şaşkınlık anlarında. Bunlar istemsiz de yaptığımız hareketlerdir aslında. Aynı durumlar insanlar gibi hayvanlarda da vardır. Köpekler, kediler bunlardan sadece birkaçı.
Peki ya nasıl kaçınabiliriz? Aslında bu imkansız gibi. Çünkü vücudumuzun bize bir refleksi olarak düşünebiliriz bu durumu. Size bu konuyu anlatırken yüzüme kaç defa dokunduğumu inanın bilmiyorum. Peki ya siz? Bu videoyu izlerken yüzünüze kaç defa dokundunuz?